Şimdi belediye başkanımızın gözünden Maltepe'ye bakalım.
Evet, Maltepe on sekiz mahalleden oluşan, toplamında beş yüz bin vatandaşımızın yaşadığı gerçekten çok ender ilçelerimizden birisi. Kartal ile Kadıköy arasına sıkışmış aslında ama sekiz kilometrelik bir sahil bandının olduğu, arka tarafında ormanlık alanlarımızın yoğunlukta görüldüğü bir ilçe olarak ön plana çıkıyor. Önümüzdeki dönemde kentsel dönüşüm sorunlarının öncelikli olarak mahallelerimize tartışıldığı bir süreci vatandaşlarımızla birlikte götürmeye çalışıyoruz. Yolun üzeri olarak, yani E beşin üzeri olarak bilinen mahallelerimizde, özellikle Başıbüyük, Bakkalköy, Gülsuyu, Gülensuyu, Esenkent gibi mahallelerimize şu anda mahalle halkımızla birlikte kentsel dönüşümü tartışıyoruz. Temel anlayışımız burada şu: mahallelerin onaylamadığı hiçbir projenin altına biz e, Maltepe Belediyesi olarak imza atmıyoruz. Bu nedenle vatandaşlarla sık sık toplantılar yapıyoruz. Hem mahalleye giderek oradaki vatandaşlarımızla sorunları nasıl çözebileceğimizi konuşuyoruz. Onlarla birlikte kentsel dönüşümü nasıl yerinde dönüşüme çevirebileceğimizi tartışıyoruz. Çünkü kentsel dönüşüm denildiği zaman akla bin bir soru geliyor. Sosyal donatı alanlarının bol olduğu, insan odaklı, çevreye duyarlı, insanlarımızın toprakla ilişkisinin bağının kopmadığı bir kentsel dönüşümü yerinde dönüşüm olarak planlamaya çalışıyoruz. Maltepe sınırları içerisinde yapılacak olan bir Maltepe Uluslararası Kongre Fuar ve Yaşam Merkezi projesini arkadaşlarımızla şu anda çalışıyoruz. Toplamında bir milyon metrekarenin üzerinde geniş bir alana yayılacak olan bir proje. E, ve dünyada bir ilk. İnşallah bu yılın sonunda planlarımızı tamamlayacağız. iki bin on yedinin sonunda da yüzde otuzunun e, faaliyete geçtiği bir fuar projemizdir bu. E, en kısa zamanda bunun temellerini de atmak istiyoruz.